İstanbul'dan, hobi bahçemden selamlar, sevgiler arkadaşlar. Şöyle yine iş çıkışı bahçeye geldim inşallah. Kısa bir video çekmek istiyorum arkadaşlar. Evet, baharın geldiği belli oldu. Bakar mısınız, baklalarım bile büyümeye başladı. Çiçeklerim şöyle. Çiçeklerim de büyüyor. Bakalım bunlar nasıl açacak, sizlere göstereceğim inşallah. Allah kısmet ederse açtığı zaman da. Evet arkadaşlar, üç seneden beri bu bahçeyle uğraşıyorum kendine getireceğim diye. Az sonra da sizlere göstereceğim ne kadar taş ayıkladım buralardan. İş çıkışı geliyorum bir iki saat arkadaşlar, buralarda takılıyorum. Artık lahanaların zamanı geçti. Böyle tomurcuklar vermeye başladı. Zaten bir tek burası kaldı. Burayı da temizleyeceğim inşallah. Evet, taşlarım da görünüyor orada. Baklaları geç diktim ama maşallah gene de büyümeye başladılar. Evet, artık kış çıktı arkadaşlar. Baharla birlikte pırasalar da coştu maşallah. Şöyle irileşmeye başladılar. Bu gelincik otlarını burada almayacağım. İnşallah Allah izin verirse kırmızı kırmızı açacak bunlar. Açtığı zaman size de göstereceğim arkadaşlar. Bunları tohumluk bırakacağım. Şöyle buralara e, bu sene kıvırcım olmadı. Olan kıvırcıkları da buraya tohumluk diktim inşallah. Burası da tohumluk bölümü. Böyle. Pırasaları da böyle buraya diktim tohum olsun diye. Evet arkadaşlar. Şöyle şu maydanozları da burada böyle tohumluk bırakacağım. Böyle her yere yollar yaptım arkadaşlar, minik minik. Bahçemin her yerinde yol var. Evet, taşları da göstereyim arkadaşlar. Çok emek verdim buraya. Evet, taşların büyüğü küçüğü hepsi var arkadaşlar. Hepsini ben buradan temizledim. Şöyle. Dolu burası, dolu dolu. İnan bir kamyondan fazla taş çıkar. Bunları hep buradan çıkarttım. İnşaat pisliği. Evet böyle. Yol kenarı olduğu için kusura bakmayın.
Bunlar şöyle hep çimento pisliği arkadaşlar. Hep bunları toprağın altından çıkarttım. Evet, böyle. Gerçekten burayı çok emek vererek yaptım. Bu sene üçüncü sene anca kendine geldi bahçe. Üç senedir böyle bıkmadan, usanmadan bu bahçenin temizliğiyle uğraşıyorum arkadaşlar. Gerçekten hoşuma gidiyor bahçe yapması. Yani bakın, baka baka bile bitmiyor arkadaşlar, inanın. Bak şunları hep böyle taşları, bu taşları toprağın altından biz kök kazması deriz. Onlarla çıkarttım. Bak şu, şu yerinden bile oynamıyor. Buraya bunları hep kendim getirdim. Bunlarla uğraşırken de inanın belimden de oldum yani. Fıtık oldu belimde. Bakar mısınız? Evet, burada da kazmalarım var. Şöyle kazmalarım böyle bez parçasının altına kapattım. Ya işte arkadaşlar. Vallahi bak bak bitmiyor böyle. Evet, bahçemin güzellikleri. Bakarsan bağ, bakmasan dağ demiş büyüklerimiz. Şuraya beri de böyle biberiye diktim arkadaşlar. Şöyle. Bakalım inşallah tutar. Gene böyle de yol yaptım. Evet. Biberiyenin çiçeklerin rengine bak. Bakar mısınız arkadaşlar? Ay inşallah olur bu biberiyeler. Diktim heves edip ama. İşte burası da böyle tohumluk bölümüm. Şöyle büyük maydanozları, biraz köklü olanları tohum bırakacağım inşallah gene. <laughs> İyi, çok güzel arkadaşlar. İnsanın kendi emeğinin gerçekten karşılığını alması gibi yok. Evet, burada bakın bir tane de misafirim var arkadaşlar. Salyangoz. <laughs> Evet. Böyle benim burası da pırasalık arkadaşlar. Bayağı seyredi. Burayı bazı böyle heves edenlere veriyorum arkadaşlara, yoldan geçen heves ediyorlar. Böyle az kaldı. Bayağı bir seyredi. Evet, burası da böyle maydanozluk. Evet, buranın pırasası böyle bayağı bir seyredi. Helali hoş olsun, şifa olsun verdiğim kişilere inşallah. Şuraları falan hep bilmiyorum. Şuralara falan hep bir şeyler inşallah baharda bilmiyorum arkadaşlar, biber, domates, fasulye pek olmuyor İstanbul'da. Evet.
Evet. Çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Yani e, işten geliyorum, bütün yorgunluğumu burada bırakıyorum diyebilirim arkadaşlar. O kadar hoşuma gidiyor. Evet, pırasanın şöyle bu köşesine bir yere de böyle soğanlar diktim. Gene böyle burasına da, buraya da soğanlar. Burayı da böyle nanelik yaptım. Evet. Oh, öyle güzel kokuyor ki arkadaşlar elleyince. Böyle burası da nanelik. Bunlar bir aya doğru kaplar hep burayı. İşte böyle. Böyle yolları bile temizliyorum arkadaşlar. Böyle bahçenin yollarını bile <laughs> temizliyorum. Çok hoşuma gidiyor. Evet, soğanlarım. Böyle iş yerinde çillenen soğanlar, kullanılmayan soğanları böyle getiriyorum. Bahçeye dikiyorum. Evet, şuradaki birkaç kök soğan çok güzel olmuş. Harika. Çok güzel büyümüş birkaç kök. O kadar e, kıvırcık ektim olmadı bak. Hemen böyle yürüdüğüm yolun kenarında böyle iki kök kıvırcık bitmiş. Evet, burası da ıspanaklığım arkadaşlar. Nihayet ıspanaklar sonunda olacak. Bu üçüncü, dördüncü ekişim. Geçen, geçen yıl da değil, ondan önceki yıl böyle kışın çok ıspanak vardı. Karın altında böyle arkadaşlar, kar kalktıktan sonra ıspanaklar bir güzel oldu. Kar yağdı sene, geçen sene değil de ondan önceki sene. Bu sene de olmamıştı. Çok şükür bunlar olacak herhalde böyle. Bayağı bir kabarmaya başladı. Havası da oldu ya. Oy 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 oy. Evet, bahçemin güzellikleri. Şuraya doğru da arkadaşlar işte sarımsaklarımı dikmiştim. Bakalım olacak mı? Evet, burası da böyle gelincik otu do- dolu arkadaşlar. Burayı böyle toplayacağım gelincik otlarını inşallah. Toplamıştım, tekrar büyüdü küçükler. Buraya böyle yukarı kadar karalahana tohumu, pazı tohumu, böyle karışık bir şeyler ekeceğim inşallah. Mısır atacağım birkaç tane içine. Ee, bakalım burayı güzel bir hazırlamam lazım. Evet.
Üç gün mü ne olmuştu bakar mısınız? Gene üç gün olmuştu herhalde. Evet. Toplayalı. Vallahi gene coştular maşallah ya. Evet, benim e, bahçe gelincik otundan çok bereketli arkadaşlar. Şunlara bakar mısınız? Tazecik maşallah. Bunları böyle e, çiğ roka gibi yemesi de çok güzel oluyor. Limon sıkıp da. Şöyle gene e, ş, e, şeyin sarımsağın kenarına beri maydanoz. Aa, çıkmaya başlamış. Roka ektim. Evet, çıkmaya başlamış maşallah. Minicik minicik. <laughs> Böyle sarımsağın kenarına doğru boydan boya. Evet, dün de bu yolu böyle temizledim arkadaşlar. Bahçenin bile bakımlısını seviyorum ya işte. <laughs> Böyle bir huyum var. Kendimi çok yoruyorum burada. Gerçekten. Bahçe bile tertemiz olacak arkadaşlar. Çok kötü huyum var ya. Evet. İşte o taşlardan kurtardım burayı böyle. üç senede anca temizlendi. Evet, böyle burası yürüdüğüm yol. Buraya böyle böyle bakar mısınız? Gelincik otu. Ben böyle e, bu taraf e, gelincik otların tohumlarını böyle atıvermiştim. Demek ki böyle yolun kenarına çok düşmüş. Buraya. Bakar mısınız nasıl sık sık bitmişler. Harika arkadaşlar. <laughs> Çok güzel. Evet, buraya da şöyle bir kova gül çelikleri koydum. Suyun içine hepsi böyle yaprak vermeye başladı. İnşallah biraz havalar ısınsın. Bunları bahçeye dikeceğim. Bunlar Isparta gülü arkadaşlar. Mis gibi kokuyor. Bizim yurdun bahçesinden aldım bunları. Hatta videom da var yurdun bahçesinde toplarken, reçelini yaparken. Bunların videosunu çekmiştim. Öyle güzel kokuyor ki toplarken. İnşallah bunları tutturabilirim bahçede. İşte bunları dikeceğim inşallah havalar ısınınca. Evet, veda ediyorum arkadaşlar. Umarım inşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Hepinize en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Bir başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Sevdiklerinizle paylaşırsanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Evet, sizin desteğinizle inşallah büyüyeceğim. Hepinizden desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.